Merhaba arkadaşlar, polinom sorularına devam ediyoruz. Yine karekök yayınlarından gerçekten çok güzel sorular var. Birinci sorumuzla başlayalım. Px eşittir on beş eksi x çarpı on dört eksi x çarpı on üç eksi x polinomu aşağıdakilerden hangisi ile tam bölünür diyor. Şimdi arkadaşlar gerçekten görmesi zor ve güzel bir soru. Neler yapabiliriz? Şimdi burada on beşten ikiye kadar toplamda işte terim sayısını, yani bu, burada kaç tane çarpan var onu bulmamız gerekiyor. Bulsak faydası olur diye düşünüyorum. Şimdi on beşten ikiye kadar azalan bir sayı dizisi var. Dolayısıyla on beşten ikiye terim sayısı on beş eksi iki bölü bir artı birden on üç, bir de burası on dört tane terim var arkadaşlar. Şimdi buradaki on dört terimin her birinin eksilisini, negatifini alırsam sonuçta on dört tane eksiyle çarptığım için sonuç yine artı olacak. Yani bir şey değişmeyecek. Anlayacağınız ben px eşittir x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı x eksi dört çarpı nokta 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 böyle devam edip gittik. Ne diyelim? X eksi on üç çarpı x eksi on dört çarpı x eksi on beş şeklinde yazdık. Pardon, x eksi on beş şeklinde yazdık. Sorumuz neydi arkadaşlar? Polinomu aşağıdakilerden hangisiyle tam bölünürdü? Şıkları bir inceleyelim öncelikle. X kare artı bir diyor. Yani x kare artı bir eşittir sıfır dediğimizde x kare eşittir eksi bir olacak. Yani bunları tek tek bir yazsak ben x karenin eksi bir olduğu durumu A şıkkı, x karenin artı bir olduğu durumu B şıkkı. Şurayı bir yazalım arkadaşlar. X kare eksi altı x artı dokuz eksi on altıdan x kare eksi altı x eksi yedi diyebiliriz. Buradan da x küp eksi x var. Buradan da arkadaşlar x kare eksi on altı x artı altmış dört eksi dokuz yani artı elli beş artı elli beş. Şimdi ben bunları merak ediyorum. Yani bunlardan birisi bunlardan bir çarpanla eşleşir mi onu merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunlardan mesela sadece şunu bile çarpsak ne olacak? X kare eksi beş x artı altı. Yani x kare eksi bir diyerek biz bu hiçbir buradaki hiçbir çarpanı sıfırlayamayız. X kare eksi bir olmaz. X kare eşittir bir de olmaz. Şimdi x kare eksi altı x eşittir sıfır dersek x kare eksi altı x eşittir yedi diye bir çarpan elde edebilir miyiz? Bir deneyelim arkadaşlar. Mesela buradaki ifadeyle, yani x eksi iki çarpanıyla e, x eksi dört çarpanını çarptığımızda x kare eksi altı x artı sekiz, x kare eksi altı x eşittir yedi diyor. Dolayısıyla buradan bir sıfırlama olarak bir sonuç bulamıyoruz. Yani bu ifade de bizim işimize yaramayacak. Sonra x küp eksi x, yani karşıya attığımızda x küp eşittir x şeklinde. E burada x küp diye bir çarpanı x'e eşitlesek yine de sabit terimler olacağı için hiçbir şekilde sıfırı elde edemeyecekmiş gibi duruyoruz. Şimdi şuradan da şöyle sıfır eşitler ve karşıya atarsak x kare eksi on altı x eşittir eksi elli beş deriz. Buradan x kare eksi on altı x çarpanını biz nasıl elde ederiz arkadaşlar? Mesela, mesela şuradaki x eksi iki çarpanıyla şuradaki x eksi on dört çarpanını bir çarpsak, bir yapalım bakalım. X kare pardon x eksi iki ile x eksi iki ile x eksi on dördü bir çarpsak. Arkadaşlar buradan x kare eksi on altı x artı yirmi sekiz gelir. Yani x kare eksi on altı x var ama bize elli beş lazım. Dolayısıyla bu çok işlevsel olmadı ama biz buradan elli beşi elde etmek için x eksi beş çarpanıyla x eksi on bir çarpanı, yani burada bir tane x eksi beş var. Şuralarda da bir tane x eksi on bir var. Bunları çarptığımızda x kare eksi on altı x artı elli beş, güzel. Şimdi arkadaşlar ben x kare eksi on altı x yerine şurada eksi elli beş yazarsam eksi elli beş artı elli beş sıfır. Sonuçta buradaki çarpanlardan iki tanesini birleştirip sıfır elde ediyorsam diğer bütün çarpanları da sıfırlar ve kalan sıfır olur. Kalanın sıfır olması bu ifadenin tam bölündüğünü gösterir. Yani cevabımız E şıkkı olacak. Gerçekten yorucu ve güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir deyip sıradaki sorumuza geçiyoruz. Dördüncü dereceden bir Px polinomu x küp artı bir ile tam bölünebilmektedir. Px polinomunun katsayılar toplamı ile sabit terimi eşit olduğuna göre bu polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi polinom dördüncü dereceden ve çarpanlardan biri x küp artı birmiş. O zaman biz bu polinomu px eşittir. Şöyle yazsak x küp artı bir çarpı ax artı b şeklinde yazsak. Sonrasında diyor ki Px polinomunun katsayılar toplamı ile sabit terimi. Katsayılar toplamı için x yerine bir yazmam lazım. X küp bir. bir de buradan iki çarpı a artı b, a artı b eşitmiş. Ee, ne diyor? Sabit terime. Sabit terim için sıfır yazdığımda sıfır. Burada da b, pardon bir b, b'ye eşitmiş arkadaşlar. iki a artı iki b eşittir b dediğimizde b'yi buraya a'yı karşıya attığımızda b eşittir eksi iki a olarak buluyoruz. Şimdi polinomu daha düzgün yazarsak b yerine eksi iki a yazarsak Böyle bir şeyler olacak arkadaşlar. Şu anda da başka bir şey elde edemiyoruz. Bu polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan x eksi iki eşittir sıfır dediğimizde x eşittir iki olarak alırız. Şimdi ben x gördüğüm her yere iki yazarsam p iki eşittir ikinin küpü sekiz artı birden dokuz çarpı burada da iki a eksi iki a olacak, yani sıfır olacak. Dolayısıyla kalan sıfırmış. Sıradaki sorumuz arkadaşlar, bir px polinomunun x kare eksi altı x artı beş ile bölümünden kalan qx'tir. P beş eşittir dört tane P bir olduğuna göre qx polinomunun üç x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar px, px neye bölünmüş? X kare eksi altı x artı beşe bölünmüş. Bölüm hx olsun. Kalan da qx'miş. Şimdi biz bu bölme işlemine tersten gidersek px eşittir x kare eksi altı x artı beş çarpı hx artı qx olacaktır. Ya da arkadaşlar hiç uğraşmayalım. Çünkü ikinci dereceden bir polinoma böldüğümüzde kalan ax artı b şeklinde birinci dereceden bir polinom olacaktır. Fakat önce bunu bir yazalım. Çünkü bize lazım olacak gibi şuradaki eşitlikten faydalanmamız için qx diye yine de yazalım kalsın. Fakat buraya da yine bir belirtelim. Qx ax artı b şeklinde birinci dereceden bir polinom. Şimdi P beş diyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz şunun çarpanlarına ayrılmış hali x eksi beş çarpı x eksi birdir. Yani P beş dediğimizde burası yok olur. P beş, P beş eşittir Q beş olur. Tamam. Sonrasında da arkadaşlar dört tane P bir diyor. P bir yazdığımızda yine burası yok olur. P bir, P bir eşittir Q bir bulunur arkadaşlar. Pekala. Şimdi diyor ki ya da öncelikle Q beşi bulalım. Q beş beş A artı B'ymiş. Q bir de A artı B olur. Yalnız P beş dört tane P bire. Bu P beş yani P beş Q beşe eşit ve dört tane P bire yani bunun dört katına eşit olacak. Buradan beş A artı B eşittir dört A artı dört B yazdığımızda dört A'yı buraya B'yi karşıya atarsak A eşittir üç B şeklinde bulunur. Şimdi burada A X artı B yazmıştık arkadaşlar. Yani A yerine üç B yazarsam üç B x artı B şeklinde olacak bizim Q X dediğimiz Q X dediğimiz polinom. Bizden ne istiyordu? üç x artı bir ile bölümünden kalanı istiyordu. üç x artı bir eşittir sıfır dediğimizde üç x eşittir eksi bir, x eşittir eksi bir bölü üç olacak. Şimdi x yerine eksi bir bölü üç yazdığımızda Q Eksi bir bölü üç eşittir. Eksi bir bölü üç yazarsak eksi b, burada da artı b vardı ve kalan sıfır olur. Yani E şıkkı bizim cevabımız. Sıradaki sorumuz px artı iki polinomunun x kare eksi eksi beş x artı bir ile bölümünden kalan altı x artı birdir. Buna göre px eksi bir polinomunun x kare eksi on bir x artı yirmi beş ile bölümünden kalan nedir demiş. Şimdi arkadaşlar px artı ikiyi şuraya yazalım ya da px artı iki, px artı iki polinomunu ben neye bölmüşüm? X kare eksi beş x artı bire bölmüşüm. Ee, bölüm qx olsun. Kalan da altı x artı birmiş. Şimdi biz px'i bölmeyi tersten gittiğimizde px artı iki eşittir x kare eksi beş x artı bir çarpı qx artı altı x artı birmiş. Şimdi buna göre px eksi bir polinomu diyor. Şu an bu px artı iki polinomu. Dolayısıyla biz x yerine x eksi üç yazarsak artı iki diyeceğiz ve x eksi bir polinomunu elde edeceğiz. Px eksi bir eşittir. X gördüğümüz yere, x gördüğümüz her yere x eksi üç yazacağız. X eksi üçün karesi eksi beş çarpı x eksi üç artı bir çarpı q, q ne? Q x eksi üç, q x eksi üç artı altı çarpı x eksi üç artı bir. Sonrasında şuradan devam edelim arkadaşlar. Buradan px eksi bir, px eksi bir eşittir. Ee, bunu açtığımızda x kare eksi altı x artı dokuz eksi beş x artı on beş artı bir çarpı qx eksi üç e, artı altı x eksi on yedi olacak. Şimdi şurayı toparlayalım arkadaşlar. Rengimizi değiştirelim. X kare eksi on bir x artı yirmi beş çarpı qx eksi üç artı altı x eksi on yedi. Evet, bizim px eksi bir dediğimiz polinom buymuş. Benden bunu x kare eksi on bir x artı yirmi beşe, yani bu ifadeye bölmem isteniyor. E, çarpan olarak bulunduğu için hiç bunu işleme almayız. E, kalan olarak da direkt altı x eksi on yedi bulunur arkadaşlar. Sıradaki sorumuz M ve N birer pozitif tam sayı olmak üzere Px polinomu için P bir çarpı P sıfır eşittir sıfır ve P bir çarpı P beş büyüktür sıfırdan diyor. Şimdi arkadaşlar P bir çarpı P bir çarpı P üçün sıfır olduğunu söylüyorsa biz buradan bir sonuç çıkartırız. Yani iki sonuç çıkar.
P birin veya P üçün sıfır olduğu. Fakat P bir çarpı P beş büyük sıfır dediği için buradan P birin sıfır olmadığını anlıyoruz. Yani P üçün sıfır olduğu anlaşılıyor buradan. Pekala P üçü yazalım. üç eksi beş üzeri iki m artı bir artı e, ne yazıyorduk? üç yazıyorduk. üç yazdığımızda üç artı birden dört üzeri m artı dört üzeri n artı iki eşittir sıfırmış. Şuradan çıkardığımız sonuç. Pekala buradan eksi iki üzeri eksi iki üzeri iki m artı bir. Hocam onu öyle yazabilir miyiz? Normalde şöyle yazacağız. iki m artı bir. Fakat e, iki m artı bir m ve n tam sayı dediği için üssü e, tek olduğu için direkt sonuç negatif olacak. Yani bu şekilde de yazılabilir. Artı dört üzeri m iki üzeri iki m'dir. Artı dört üzeri n artı iki olur. Şimdi arkadaşlar şu artı biri şunun başına çarpan olarak alalım. Yani iki çarpı iki üzeri iki m, tabi eksi iki çarpı iki üzeri iki m artı iki üzeri iki m olur. Ee, eşittir, eşittir. Eksi, e, eksi dört üzeri n artı iki. Bunu da şöyle diyelim. Eksi dört diyor ya. ikinin karesinin n artı ikisi diyelim arkadaşlar. Şimdi eksi iki tane iki üzeri m'den bir tane iki üzeri m'yi toplarsak eksi bir tane iki üzeri iki m olur. Ee, eşittir. Eksi iki üzeri iki n, iki n artı dört olacak. E burada altlar eşitse üstler de eşit. Yani iki m eşittir iki n artı dört olur. Buradan buraya attığımızda iki m eksi iki n eşittir dört. Her tarafı da ikiye bölersek m eksi n eşittir iki olarak buluruz. Yani cevabımız E şıkkıymış arkadaşlar. Sıradaki sorumuz Px polinomu için Px çarpı P iki x çarpı P üç x eşittir altı x küp. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir tane polinom kendisiyle bir kere daha çarpılmış ve bir kere daha çarpılmış. Sonuç olarak üçüncü dereceden bir polinom elde edilmiş. Buradan anlayacağımız şey Px polinomunun ax artı b şeklinde birinci dereceden bir polinom olduğudur. Pekala Px polinomu bu. Hemen Px'i yazalım. Ax artı b'ymiş. P iki x ne olur o zaman arkadaşlar? iki a x artı b olur. P üç x de üç a x artı b olur. Şimdi biz bunları biz bunları şöyle tarafta yani komplesini çarptığımızda işte bir çarpı iki çarpı yani iki çarpı üç çarpı a küp x küp Şeklinde birinci çarpanı, pardon birinci terimi elde ederiz. Ve buradan sonra böyle devam eder gider. Şimdi burada altı a küp x küp eşit olmalı altı x küpe. Buradan arkadaşlar altılar giderse a küp bir, a birmiş. Yani buradaki ax artı b dediğimiz polinom aslında x artı b gibi, sonra iki x artı b gibi, sonra da üç x artı b gibi bir polinommuş. Bayağı göz korkutucu, bayağı da uğraştırıcı bir soruymuş gerçekten. Şuraları bir silelim. Rengimizi değiştirelim. Şimdi arkadaşlar ben tamam A'yı buldum. Yani ax artı B'deki A'yı buldum da B'yi de bulmam lazım. B'yi de şuradan x karenin katsayısından bulmaya çalışalım. Şimdi ben e, buradan x ile iki x'i çarparsam iki x kare olur. Buradan iki x kareli terimi b ile çarptığında yani iki b x kare olur. Tamam. Sonrasında şuradan iki x ile üç x'i çarparsam altı x kare olur. Bunları da buradaki b ile yani altı b x kare altı b x kare olur. Sonra da x ile üç x'i çarparsam üç x kare olur. Onu da buradaki b ile çarparım. Artı üç b x kare olur. Şimdi biz bütün gelebilecek x kare durumlarını inceledik. X kare durumlarını inceledik. iki, sekiz, on bir. on bir b x kare eşittir neymiş? Neymiş? yirmi iki x kareymiş. yirmi iki x kareymiş. Şimdi buradan x kareler giderse, on birler de giderse b eşittir iki sonucuna ulaşırız. Bizim ax artı b dediğimiz şeyde a bir çıkmıştı, yani x. B'de iki çıktı. Bizim polinomumuz x artı ikiymiş. Pekala, bizden ne soruluyor? Px artı bir polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan x eksi iki eşittir sıfır, x eşittir iki dediğimizde ve burada iki yazdığımızda bizden sorulan ifade P üç. Yani ben burada x yerine üç yazdığımda üç artı ikiden beş sonucunu yani B şıkkını buluyorum. Evet. Bugünkü sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Bence çok kaliteli güzel sorulardı. Özellikle ilk soru, son soru da fena değildi. Aralarda bazı güzel sorular da bence vardı. Tabii hepsini böyle inanılmaz zor sorular seçmek de istemiyoruz. Çünkü öğreticilik de önemli burada. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.